Evet, kesinlikle, eee, büyük bir baskının olduğunu, eee, kamuoyu baskısının olduğunu söylemek mümkün. Özellikle dün, eee, bu açıklama yapılmadan önce bir, eee, acil kabine toplantısı, eee, yapıldı. Bu kabine toplantısının yapıldığı esnada, eee, İngiltere'nin başkenti Londra'da, eee, bakanlıkların ve parlamentonun da bulunduğu, eee, Westminster'da, eee, ve Başbakanlık konutunun, eee, dışında, eee, halk toplandı ve büyük bir protesto yaptı yine. E, dışarıda protestolar devam ederken Filistin'e destek, eee, mitingleri, toplantıları devam ederken ellerde pankartlarla birlikte ve sloganlarla birlikte içeride kabine, e, Gazze'deki durumu, e, ve Filistin meselesini tartışıyordu. İnsani durumun kötüleşmesiyle birlikte, e, Batı'da artan bir kamuoyu baskısından bahsediyorduk. E, son olarak tabii İngiltere Başbakanı da Fransa'yı takip eden, Emmanuel Macron'u takip eden bir açıklama yapması zaten bekleniyordu. Fakat beklenmeyen şey, daha doğrusu belki de, e, biraz tuhaf kaçan şeylerden bir tanesi bu tanıma, e, iradesinin bir şarta bağlanmasıydı. Çünkü insani durum şu anki itibariyle çok a-, ağır ve yoğun bir şekilde yaşanıyor orada. Bunu şarta bağlamak, yani dönüp, e, İsrail ateşkes, e, ilan ederse, e, o zaman, e, yapılmayacak, e, tanınmayacak gibi bir anlamda çıkartılabilir buradan.
Evet.
Fakat, e, bizim anladığımız, bizim anladığımız şu an itibariyle İngiltere'de, çünkü parlamentoda yaklaşık iki yüzün üstünde milletvekili, kendi partisinden de, Starmer'ın kendi partisinden de yaklaşık yüz kırk milletvekili var, e, bunların içerisinde. E, İngiltere, İngiltere'deki gazetelerin, e, başlıklarını da görüyoruz şimdi. The Guardian, e, eğer İsrail, e, ateşkes ilan etmezse, e, İngiltere Filistin'i resmen tanıyacak şeklinde bir, e, manşet atmış durumda. Bazı İngiliz gazeteleri de tabii ki, e, şöyle bir, e, tavır almış durumda. Bazı İngiliz gazeteleri de aslında Netanyahu'nun, e, söylediği, e, Filistin'in tanınması Hamas'a ödül olur şeklinde bir ifadesi vardı. Bunun kısa versiyonunu manşet yapmış durumda. Özellikle sağcı gazete, gazeteler. Fakat The Guardian gibi prestijli gazeteler daha, e, olayın, e, akışını, e, ilan etmiş durumda. Yani önemli olan burada aslında ilk defa İngiltere Başbakanı, bu zamana kadar İsrail'i desteklemiş olan İngiltere'nin, e, Başbakanı tarafından İngi-, e, Filistin'in, e, Birleşmiş Milletler toplantısında Eylül ayında tanınacağının ifade edilmiş olması. Yani şu an itibariyle söz ağızdan çıkmış durumda. Her ne kadar şarta bağlanmış olsa da, e, söz ağızdan çıkmış durumda. Beklenti şu an itibariyle Fransa ile birlikte, e, Eylül ayında Birleşmiş Genel, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'in resmen, e, e, tanınması, devlet olarak tanınması yönünde.
Şimdi e, burada çok enteresan e, Hamas'la ilgili de bir açıklaması var İngiltere Başbakanı'nın. O açıklamasında da Hamas'la ilgili düşüncemiz değişmedi. Hamas'ı hala bir terör örgütü olarak görmeye devam ediyoruz diyor.
Bu karar İsrail üzerinde ek baskı yaratması bekleniyor. İsrail Dışişleri Bakanlığı İngiltere'nin planını Hamas'a ödül olarak nitelendiriyor. Fakat Londra'nın da bu anlamda açıklaması Londra'yı İsrail'in güvenliğini e, baltalamakla suçluyor. Uygulanırsa eğer diyor İngiltere'nin tanıma kararı diplomatik alanda önemli bir değişimi simgeleyecek. Daha önce İngiltere Filistin devletinin müzakerelerde ortaya çıkması gerektiğinde ısrar etmişti. Yeni tutum İsrail'in askeri operasyonları ve Gazze, Gazze ambargosunu karşısında artan uluslararası eleştiriler ışığında bu doktrinden bir sapma anlamına mı geliyor diye sorduğumda e, aslında cevabını bir anlamda vermiş oldum. Daha önce İrlanda ve İspanya gibi bazı Avrupa ülkeleri Filistin'i devlet olarak tanıdı. Hatta NATO zirvesinde e, İspanya Başbakanı'na e, Pedro Sanchez'e gerçekten e, burada bir tepki de gösterildi tavırlarla, tutumlarla, o diplomatik anlamda. Ama Emmanuel Macron'un yirmi dört Temmuz'da yaptığı açıklama Eylül ayında İsrail'i devlet olarak tanıyacağı, Macron'un bu açıklaması Fransa'nın tanıma yönünde niyet taşıdığını bir kere daha ortaya koyuyor. Dediğin gibi şarta bağlaması enteresan. Çünkü bunun artık şartlık bir durumu kalmamış vaziyette. Filistin'i tanıyan ikinci Batılı Güvenlik Konseyi üyesi olma özelliğiyle de önemli bir olacak. Peki bu hamle İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak planları ve Gazze'deki operasyonlarına karşı e, artan uluslararası tepkinin de bir göstergesi olur mu? Ve burada İsrail hakikaten bu yayılmacı politikasından ve bu soykırım politikasından da vazgeçer mi? Çünkü bu hakikaten önemli bir e, baskı unsuru. Bir de İngiltere olunca söz konusu. Şimdi İngiliz Uluslar Topluluğu var. Birleşik Krallık var. İngiltere tek bir devlet değil yani burada baktığımız zaman.
Aslında dünyada Filistin'i devlet olarak tanıyan yaklaşık yüz kırk devlet var. Fakat bunların içerisinde bize ilginç gelen ve tabii ki önemli olan bu zamana kadar direnen Batı ülkeleriydi. Yani özellikle Batı ekonomilerinin, Batı devletlerinin, gelişmiş ekonomilerin, gelişmiş devletlerin İsrail'e bitmez tükenmez bir desteği söz konusu oldu, e, geçtiğimiz aylarda. Özellikle artık işler o kadar e, kötü bir duruma gelmiş durumda ki İsrail aslında dünya gözünde bütün kredibilitesini yitirmiş durumda. E, dolayısıyla artık söylenebilecek fazla bir söz yok. Özellikle Gazze'deki son duruma baktığımız zaman yani resmi rakamlara göre ölü sayısı altmış bini geçmiş durumda. Yarası, yaralı sayısı yüz kırk binin üzerinde, e, hali hazırda. E, bununla beraber, e, besin yetersizliği ve açlıkla mücadele eden bir topluluktan bahsediyoruz.
Tabii.
Yani şimdi o kadar ciddi ki durum. E, yarın bir gün, e, batılı devletler karar verip, e, iki, iki devletli bir, e, konuyu, iki devletli bir çözümü konuşalım derken şimdi, e, tanıyacaklar, e, Filistin'i ama tanıdıktan sonra da ne olacak? İki devletli bir çözüm konuşulacak. Şimdi bunların göz-, görüşmeleri, müzakereleri falan yapılırken, e, orada bir halk kalmayacak. Yani ortada bir halk kalmadıktan sonra, e, ortada bir halk kalmadıktan sonra sorun da, e, kalmamış olacak.
Tabii ki.
Yani bu, bu kadar aslında traji-, trajik bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla kamuoyu bunun aslında çok farkında.
Yani siyasilerin e, yaptığı bu ifadelerin eyleme geçmesini bekliyorlar. Dün e, özellikle benim gittiğim e, mitinglerde konuştuğum insanlarla, e, insanlarda, protestocularla ya da okuduğum şeylerde de e, şunu görebiliyorum çok net. E, aslında bu ifadeler ve zaman zaman yapılan çok üzüldük, işte ya orada şöyle oluyor, keşke böyle olmasa filan ifadelerinin artık toplumda bir karşılık bulmadığını görüyoruz. Yani insanları bakın hatta şu ifade bile, yani Filistin'in devlet olarak tanınacağının söylenmesi bile başlı başına halkı teskin etmeye yeterli bir, e, kamuoyunu teskin etmeye yeterli bir açıklama değil. Bunun devamı bekleniyor. Yani sözde kalmayın, eyleme geçin, İsrail üstünde baskı oluşturun, İsrail'in yayılmacı politikalarını sonlandırın, destek vermeyi bırakın.
Tabii.